Herkese merhaba arkadaşlar. Tak Dijital Baskı olarak bu hafta en çok sipariş edilen tasarımların dijital baskılarını yapmak üzere yeniden makinamızın başındayız. Öncelikle tüm tasarımların ölçeklendirmeleri yapıldı. Akabinde baskıları alınıp fırın ve ısı işlemine tabi tutulduktan sonra pres makinesinde hazır edildi. Pozisyon ayarlandı. Burası çok önemli. Isı ve saniye derecesi büyük önem arz etmektedir. Akabinde üzerini bir yağlı kağıt ile kapatıp uygun ısı derecesinde 15 saniye kadar bekletiyoruz. Ön yüz baskısı yapılmış oldu. Bir müddet, bu 2 dakika sürebilir. 2 dakika kurutma işlemini bırakacağız. Soğuyacak. Soğuduktan sonra zaten arka yüzeyine de istediğiniz ölçüde, uygun ölçüde baskısını ayarlayıp daha büyük bir ölçekli baskı olacak sırt baskıları. Genelde gençler tarafından daha fazla tercih ediliyor. Biliyorsunuz bu sene çok popüler hale geldi. Sırt baskısını da aynı derecede yine 140-135 bandında 15 saniye uyguladıktan sonra 2 dakika, 2 dakika ile 4 dakika aralığında soğutma işlemine tabi tutup soğuduktan sonra önce ön yüz baskısını söküyoruz. Daha sonra sırt baskısını filmden ayırıyoruz. İşte tişörtümüz hazır hale gelmiştir. Sipariş eden müşterilerimize hayırlı olmasını, güle güle kullanmalarını diliyoruz. Tak Dijital Baskı Hizmetleri.